Merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray Antalyaspor lig maçındayız. Cengiz fanatik bir Fenerbahçeli, Munzur fanatik bir Fenerbahçeli. Ben ve Aslan yeğenim Galatasaray'ı her zaman olduğu gibi desteklemeye devam. Cengiz, maç skoru alayım senden.
Emre Belözoğlu'nun Galatasaray'a karşı kimyası tutmadığı için
<laughs> Yine bir fark gelir mi diyorsun?
dört sıfır bir yenilgi.
Munzur sen ne diyorsun?
üç bir abi.
üç bir.
Abi.
Eymen sen?
Üç iki Galatasaray.
Ben de bir beş iki, beş bir diyorum maç sonu. Baba sen kaç kaç diyorsun?
üç sıfır.
üç sıfır mı diyorsun? Hadi bakalım. Halimiz. Önceden ağlıyordu.
Kaluzinski.
Yok işte biz iki haftada iki maç yapıyoruz, üç maç yapıyoruz.
Kaluzinski ortayı yaptı.
Şimdi haftada bir maç yaptı da ilk kırk beş dakikalar çöp.
Frankowski vuruyor kafayı. Halil. O top Sapuri'ye doğru.
Aynen.
Sapuri çevirecek Frankowski ama Halil oyuna döndü.
İlk kırk beş dakikalar rakip takımı izliyoruz. İkinci yarı ne zaman yenik duruma düştü.
Barış hemen kullandı. Uzaklı.
Şans eseri bir iki tane gol buluyor, maçı kazanıyor.
Victor Osimhen.
Öyle sürmez işte. Bir gün bir takılacak,
O şuraya bak ya.
Eren.
ondan sonra toparlayamayacaklar.
on beş dakika geçmiş, on beş dakika geçmiş, adamların iki üç tane net pozisyonu var ya.
Abdülkerim Bardakçı.
Aynen.
Pozisyona girmeyi bırak, top oyna biraz ya. Pozisyona giremiyorsan biraz mücadele et, koş.
Paslayacak arkadaşını bulamadı tekrar. Torreira'nın
Bak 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 bak.
bir pas hatası daha Galatasaray
<laughs>
Abi yemin ediyorum takım bitmiş ya.
oyuncularda Soner Çimen.
Vallahi
Vallahi takım bitmiş, billahi takım bitmiş ya.
Veysel.
Böyle futbol mu olur ya?
konsantrasyonu çok düşük ya Galatasaray'ın.
Erdal. İyi bir pas denemedi sol kanada.
Ha bak ya.
İki, iki tane pozisyonda da onun
Kaleci Kenan Meriç.
Ya iyi olmuş.
hatası var.
Anasını satayım, Antalya kamp, kampa gidiyor sözde. Futbolculara bakın, storyler full denizde. Bir tane futbolcu antrenmandaki halini paylaşmıyor.
Galatasaray
Herkes denizde, herkes kafede.
maçını kazanamadı Antalyaspor.
Sözde kampa gitmişler Antalya'ya.
Dört beraberlik.
Çaresizlik ya, başka bir şey değil yani ha. Şu an çaresiz bir şut çekti yani.
Uzaktan denedi şansını.
Aynen öyle.
Önünde zaten üç dört kişi var. Baktı ki hiçbir şey olmuyor, dedi bari topu atak bitsin yani artık.
Frankowski dışarıya gitti.
Çaresizlik yani, başka hiçbir şey yok ya. Barış'ın beklediği yere bak. Adam zaten o kadar önünde beş kişi var.
Thalisson, Victor Osimhen.
O topu beş kişi geçecek de gelecek, sen ortada duracaksın, gelecek senin ortada ayağına duracak.
Osimhen içeriye bir top kalecide kaldı.
Baş kıt kırıyor da.
<laughs> Zaman.
Galatasaray yeniden preste kazandı topu Barış Alper. Barış gönderdi içeriye Morata çaprazda, Morata çevirdi. Victor Osimhen!
Hele şükür ya.
Adam yine
Arka
Hele şükür
yaptı.
direkte bomboş.
ya.
Dokundu, golü attı.
Vallahi billahi şu adam ne olmasa takım ne yapacak bilmiyoruz ya.
Asist aldı Morata.
Size dedim bir gol bekleniyor.
Gol Victor Osimhen.
He?
Size dedim bir gol bekleniyor.
otuzuncu dakika. Galatasaray golcüsüyle önde. Çevirdi ceza sahası içine. Frankowski. Frankowski denedi.
Senin vuruşuna bak, top nereye gitti anasını satayım ya.
O nasıl bir vuruş abi?
Giderken Eren yetişti. Eren topu ceza sahasına.
Ben dedim şimdi kaleyi deler kesin.
Van der Streek vuruyor kafayı.
Baskı Galatasaray başladı onun önüne ama
Ağladı.
Ya ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
sonrasında
Ne biçim pas veriyorsun ya?
topu kontrol ediyor. Bir kez daha Antalyaspor'da.
Jelert de bundan daha iyi oynuyor abi.
Hemen seken topu takip ediyor Antalyasporlar arasında.
<laughs> Hemen ama ama.
Aa, kırık ya.
Çıkmaya çalıştı oradan ama
<laughs> Ya arkadaş böyle bir şey yok ya.
O kırık ya.
Ya nasıl bir çalımdır?
Uzun, uzun boylu ya.
Mertens'ten Davinson Sanchez sağ kanatta.
Kimse kafasından topu alamaz ki onu.
Davinson Sanchez
Ne oldu Sanchez, helal lan. Helal lan sana.
baktı.
Lan adamsın Sanchez lan. Nereden nereye gitti ya?
Son anda yaptı müdahaleyi kaleci.
Helal lan sana Sanchez. Yani Osimhen'e bak.
Osimhen Osimhen.
Kafa da sektire sektire gidiyor kendine hiç.
<laughs> Az kalsın topla beraber kaleye çekti.
Soner.
O bizimki Sanchez de güzel gitti.
<laughs> Ya Sanchez zaten efsane gitti de.
Ardından geliyor. İndirdi. Barış Alper. Barış çevirdi içeri.
Hadi be Osimhen ya.
Osimhen. Barış Alper'in ortası. Victor Osimhen kafayı dışarı vurdu.
Hadi be Osimhen.
O soyunma odasında Osimhen onu alır ayaklarına altına.
Kenan Pirinç kalesinde.
Gol geliyor.
Emin misin?
Morata.
Video ben çekiyorum ki.
Çekiyor zaten.
Alvaro Morata.
Hadi bakayım.
Sen de sakız çiğne.
İşaret geldi.
Abi sakız çiğniyorum. İki gündür sakız çiğniyorum.
Morata geliyor.
Osimhen.
Alvaro
Maro
Al işte ne?
Morata işte.
Morata.
Gol geliyor.
Aradaki farkı ikiye çıkartıyor. Alvaro Morata.
Geliyor şampiyonluk yine.
Fener alacak.
Baldan pas Barış Alper'e.
Uy, çok iyi paslaşma lan.
Abi geldi.
Galatasaray.
Hadi lan Osimhen.
Victor Osimhen hareketlendi. Kenan Pirinç harika gitti. Barış çevirdi.
Osimhen! Osimhen, Osimhen.
Barış tek başına. Çok güçlü kaldı.
Helalsin lan adam sen.
Çevirdi. Golü Osimhen attı ama o da Barış Alper'i gösteriyor.
Adam adam.
Galatasaray üç sıfır önde. Victor Osimhen'in golü.
Geliyor gelmekte olan.
Barış Alper'in çabası.
Tabii tabii.
Galatasaray duraklamalarda farkı üçe çıkarttı.
Buraya ya sen gel, sen bizim. Sen gel buraya.
Ben Fenerbahçe'nin arasında nasıl duruyorum ya?
Savunma arkasına doğru yüksek top.
Ne ya? Sen Galatasaraylısın oğlum. Fanatik bir Galatasaraylısın sen.
Sekti. Kaleci Kenan Pirinç.
Amcana çektin sen. Güzel lan.
Torreira'ya. Torreira çevirdi
Gol değil.
Ya Torreira çıkar şunu be.
içeriye.
Adam bomboş da.
Korner.
Vur!
Bıraktı Osimhen'e.
Vur lan.
Osimhen.
Vur lan. Vur.
Osimhen hat-trick.
Osimhen.
Osimhen.
Osimhen. Bir Osimhen taklidi yap bakayım.
Ben!
Hat-trick Victor Osimhen'den.
<laughs> Osimhen hat-trick.
Yunus Araya girdi. Bıraktı Victor Osimhen'e.
Üç tane gol attı, üç tane.
Osimhen hat-trick yapıyor.
Adama sayıyorsunuz ama adamın
Yeniden Morata'ya. Morata şut dışarıya.
Hadi be.
Morata.
adama sayıyorsunuz ama adamın önünde üç tane oyuncu var dikilmiş.
Uzaktan denedi şansını. Alta gitti top.
Adam ne yapsın?
Sara, Morata, Eren
Lan bu çocuk salak ya. Yemin ediyorum bu çocuk salak. Üçtür aynı topu kaybediyor ha.
Eren var ya komedi ya.
Bu çocuk aynıdır üç topu kaybediyor ya.
Çok şey yapıyor.
Heyecan mı yapıyor, ne yapıyor anlamadım ya.
Heyecan yapıyor. Ayakları birbirine giriyor.
Antalyaspor'la oynadığı son on.
Safuri biraz iyi oynuyor.
Gabriel Sara. Sara
Son anda mücadele ediyor.
Uy, çok iyi lan.
İrfan orta pozisyonu. Şimdi orta. Kafa
Hayır.
Ortaya bak.
Alisson.
Ya arkadaş şu ortayı yapamıyorlar ya.
Soner iki Galatasaraylı arasında kaybetti Sara yeniden.
Gabriel Sara.
Hadi topun dibine.
Sara'dan yeniden Şalay.
Lan Sara çok... Ver lan Morata'ya be.
Morata hareketlendi Gabriel.
Morata'yı verme verme.
Pas Morata'ya. Alvaro Morata çevirdi. En arkaya doğru.
Ya bari orta aç be Morata, gözünü seveyim ya.
Belki orta açtı.
Ne orta açtın, ne orta açtı, ne kaleye vurdu ya.
Orta açtı orta.
Sara, Şalay, Morata.
Normalde pas attı da çok hızlı vurdu.
İyi çıktı Galatasaray. Frankowski sol ayak. Şut! Kaleci Kenan Pirinç.
Uy.
Mertens çevirdi.
Lan vursana kaleye ya. Ne yaptı geri zekalı
Kaleci Kenan Pirinç bir kez
Bu aldı pas
ya?
daha.
attı mal.
Şu topu durduramadı.
Lan vur kaleye, gol, kaleci yerde zaten.
He.
Pas denedi Mertens. Savunmadan seken top Kenan Pirinç'te kalıyor.
Hafiften şöyle dokunsa bile gol.
Vallahi billahi ya. Yoktan yere golü kaçırdım be Mertens.
Bıraktı Eren'e.
O top gitti.
Berkan aradan gönderdi. Mertens ceza sahasında çekti. Mertens dışarı vurdu.
Lan kaçırdığı gole bak ya. Mertens nasıl kaçırırsın sen?
Boşluğu aradı. Dries Mertens dışarı vuruyor.
Mertens'sin oğlum ya. Çok da güzel önünü boşalttı ha.
Hadi hadi.
Berkan
Bomboş zaten.
Hiç kimse yok ki önünde.
burada pas Mertens'e.
Ama offside çıkar büyük ihtimalle.
Mertens
Offside değil ki.
Offside değil.
onun vuruşu dışarı gitti.
Offside alakası yok.
Lan
Demişti. Son düdük geliyor değerli futbol severler.
Yendik. dört sıfır.
Galatasaray Toplu
Galatasaray dört sıfır.
Onlar üç sıfır yendi.
Antalyaspor karşısında
Onlar üç sıfır yendi, biz dört
Evet.
dört sıfır kazanıyor.
sıfır yendik.